Değerli YouTube izleyicileri, değerli arkadaşlar.
Bunu terledin mi? Bu da senin engelli.
Durmuş abimizin yanındayız. Dumanlı bir tane dişi.
Tanıdın mı?
Tanıdım. Bunun bir tanesi de ben uçuruyorum şu anda.
Bak ama daha kanadı, bir kanadı var daha atacak yani. Ama
Benim videoda izleyen varsa arkadaşlar, en son çektiğim videodaki bir tane dumanlı vardı.
uçar lan uçar kardeş.
O dumanlının eşi. Durmuş abimize vermiştim. Bak kuşu ya arkadaş nasıl kaldırıyor ya. Kuşun kuyruğu falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Kuyruğu muyruğu yok kuşun.
Şeye giriyor ya. Tüy de bu da ya.
Aynen, kuyruğu falan hiçbir daha gelmemiş. Evet arkadaşlar, bunun bir kardeşi bende. Ben uçuruyorum. Bir tane de yavru kuşumuz kalktı yerden. Yerden dediğimiz kümesten kaçtı. Daha şu orada görüyorsunuz beyaz. Beyaz bir yavru çatının üstünde. Namussuz. Evet arkadaşlar, Durmuş Seferlerin yanındayız. Bir tane kuş kaldırdı. İyi kötü seferlerini çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Buradan da bu kuş indikten sonra benim oraya gideceğiz. <laughs> Aynısını da ben uçuracağım. Bakalım kim ne kadar önde göreceğiz arkadaşlar. Bu videoyu ya işte buna eklerim ya da bak görüyorsunuz yavru hemen bunları görünce aşağı indi arkadaşlar. Götlüyor. Sen yukarıdan aldı şöyle. Kuyruğu muruğu hep yarım arkadaşlar. Tam böyle göremiyorum.
Tüy de kuş.
Kuyruğu falan hep yarım ya. Böyle yarısı yok kuyruğun.
Tüy de. Tüy de ama vallahi
Bir kuyruğu var, bir kuyruğu yok. Bir kuyruğu var, bir kuyruğu yok arkadaşlar. Hep boşaltmış kuş kendini. O şekilde kaldırdı.
şimdi
Bu şekilde aslında kaldırmasan iyiydi. Ya da kuyruklarını komple çekeydin.
kendi uçuyor ki. Böyle bozmasın diyorum ya. Ben şey sonra dışarıya çıkar çıkmaz kendi uçuyor.
Tamam, çok perdahlı kuşlar bunlar. Evet arkadaşlar.
Bak bakma.
Şöyle kuşumuz burada.
Şu bak bakayım.
Bakalım nasıl yapacak. Nasıl işler çevireceğiz. Nasıl seferler yapacak. Ya kuş. Şöyle. Evet. Ya rüzgar ters esiyor Durmuş abi bugün.
Ya ne şans var bende. Ne zaman seni çağırsam bakalım bir çıkıyor.
<laughs> Vallahi ya anlamadım ya.
Ya yağmur ya rüzgar.
<laughs> Rüzgar, yağmur, rüzgar, fırtına.
Hatırlıyor musun o birinde yine bir rüzgar vardı. Kuşu uçurdum.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz sonra görüşürüz.
Yok abi yok. Ha bak geldi bak. Bak şimdi iyi bak. Bak.
Bir takla attı.
Ya bir tane
Çok tüylü arkadaşlar kuş. Ben bu kuşlar nasıl olduğunu çok iyi biliyorum. Bir kardeşi de ben de. Ben uçuruyorum. Benim en son videoda izleyebilirsiniz. Vallahi bak buraya gidelim bak aynısını bak Durmuş abi. Beni çağırdın ama bak bana bak. Aynısını yemin ediyorum ben uçuruyorum bak.
Ya.
45 dakika falan uçuyor. Yarım saat uçuyor.
Bunu ben daha sonuç yaptım sana.
Bak.
Sürpriz gibi.
Neyse ikisi ben de uçurayım. Şimdi seyircilerimiz değerlendirsin burada. Baksınlar.
Ya, dedim.
Ama seninki tabii çok tüyde. Benimki bu kadar tüyde değil yani. Ben kanatlarını falan çekmiştim.
Ya bu.
Tüyden falan kurtulduydu, tamam mı?
Ya tamam.
Zaten bendeki 45 dakika uçuyor fazla. Fazla uçmuyor. En son videoda onu yüklemiştim. Evet arkadaşlar, kuşumuz havada. Biraz sonra görüşürüz. Ulan kuşu yakalayamadık ama.
Son bağlantısını bağlayamadı.
Kaç metre gitti?
15 metre falan. Aldığı yerden 15 metre falan gitti.
Şu direkt 10 metre ona göre bak yani.
İkinci sefer arkadaşlar biraz geç yakaladım. Tabii yok, aldığı yerden 15 metre falan gitti yani. 15-20 metre civarında gitti işte arkadaşlar.
Ya niye böyle diyorsun ya?
İki takla bir 10-15 metre gene arkadaşlar. Üçüncü sefer oldu.
Ya 10 metreye düşmüyor bu kuş. Kesinlikle düşmüyor. 10 metreye hiç.
Düşmüyor. 10-15 metre.
Yani kesinlikle düşmüyor. Bazen yani gidiyor da ben diyorum yani 30'a kadar da gidiyor.
O tüy de ya. Bu tüy sıkıntısı olmazsa bunun 15 metreden aşağısı yok.
Ben o zaman kırpayım.
Tüy vallahi bak çok aşırı tüy de bu. Tüy olmazsa 15 metreden aşağısı yok bu kuşun. Ben biliyorum bunları.
Ben bu kuşu kırpayım atmaca almasın ama.
Bak bendeki o dumanlıyı ben kupaya atacaktım. Atmadım işte. Durumları sen biliyorsun.
He biliyorum he. Şey ettiler o zaman ya.
O dumanlı değil. Bu başka bir dumanlı. Bak sana verdiğim kardeşini daha hiç uçurma dediğimde. Bu da o kupaya uçardı yani.
Bak şu kuş bende cücük çıktı. Öyle yani bu alttan aldım. Şurada var ya bu kümeste aldım.
Evet.
İnan ki kuş çok güzel ama hiç daha tek uçurmadım. Bak.
Uçur ya. Bunlar hepsini uçur. Evet arkadaşlar kuşumuz geziyor. Biraz sonra görüşürüz.
Güzel de geziyor ya.
Aynen. Piyasada yok. Bir tanesini daha kaçırdık arkadaşlar. Arkadan girdi. Tüh, bunu kaçırmasa 4 oldu. Durmuş abi iyi gidiyor. 4 tane sefer yaptı.
Maşallah var.
Bakalım inişini şöyle görelim. Yani genelde video çekiyorlar ama inişini şey yapmıyorlar.
İnşallah seneye bu Hakan'dan bu Murat'tan demek. Şu benim kuşum, bu benim kuşum dedi.
Diyor ya kimden alırsan al Durmuş abi bak ben her zaman söylüyorum. İstersen babanın kümesinden getir kuşu. Kuş bu da uçsa kuş senin kuşun.
Ya.
Sen kimden aldığın önemli değil. Ben öyle bilirim öyle söylerim. Evet arkadaşlar kuşumuz geziyor.
Seni Allah izin verirse Arap'la beyaz.
Biraz sonra görüşürüz.
Yani benden olursa.
Vallahi beyazları ben tam tanımıyorum. Bilmiyorum sen beyazları toplamışsın ama nereden topladın, nasıl getirdin? Bir tane benim beyazım var burada sadece.
Hı?
Onu da ben uçurdum gördüm.
Kardeş 3 tane senin beyazın var burada.
Uçurduğum.
Bilmiyorum senin getirdiğin 3 tane senin beyazın var.
Hı-hı.
Bir tane Murat'ın beyazı var. Bir tane Barış'tan bu şeyin Yıldırım almış. Onun cücüğü var bende. Beyaz.
Evet kuşumuz geldi arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
İki tanesini cücük aldım.
Ama bu sefer takla bile vurmadı.
Çoban.
Evet arkadaşlar bir tane daha Alanyalı arkadaşımız geliyor. Gerçi bunu aleykümselam.
Aleykümselam kardeş.
<laughs> Merhaba, hoş geldin Mustafa.
Evet.
Mustafa arkadaşımız tanıştım arkadaşlar.
Merhaba kardeş. Afiyet olsun. Getirir misin?
Gel şöyle otur.
Ha? Sağ ol.
Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet geldi ama giremedi arkadaşlar. Kuş bitti. Kuş gerçekten çok aşırı tüylü. 5 sefer mi yakaladık? Kaç sefer yakaladık? 2 kere yukarıda patladı arkadaşlar. 5 seferini yakalayabildik. Buna demin yakaladım ama bunda girmedi tam olarak. Bu kuşta durumlar bu şekilde. Zaten kuşun kuyruğunda falan gördüğünüz gibi falan komple tüy. Bu kuşun artık seneye 3. ayda falan uçması lazım. Söyledim kendisine. 3. ayda devam edecek. Gel bakayım. Nerede?
Şunu kırpayım ya.
Nerede ya bu? Yine kayboldu.
Ha orada. O da serçe mi?
Serçe onlar ya.
İyi geziyormuş ya.
Yo iyi geziyor. Hakikaten de iyi geziyor arkadaşlar. 3 dakika 5 dakika piyasada yok kuş. Evet görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte görüyorsunuz. Ha, dediğimiz mevzu bu. Böyle bir yerde kuş uçuruyormuş abi. Kuşumuz da bu arada alçaldı.
Böyle gelecek işte bak.
Yani vallahi Allah kolaylık versin.
Ne yapak kardeş? Sevda. Kuş sevdası.
Yapacak başka bir şey yok. Aynen. Yer bulamıyoruz arkadaşlar. Yer arıyoruz da yer bulabilirsek tabii güzel bir yerde uçuracak inşallah Durmuş abimiz. Bulduğumuz zaman daha güzel bir yer olursa daha güzel kuşlar uçuracağına inanıyorum. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü emek veriyor arkadaşlar. Gerçekten emek veriyor. Kümesleri tam düzgün olmasa da bu sene bir şöyle yavru alma yeri yapacağız. Şu uçum kümesini biraz düzelteceğiz. Seneye daha güzel kuşlar uçuracak inşallah.
İnşallah Allah izin verirse.
Evet görüşürüz arkadaşlar.
Gelmek.
Lan gelsene. Vay hıyar vay. Oradan gelişini yakaladım girmedi Durmuş abi.
Şimdi gelir kardeş. 5 dakika bekler.
5 dakika değil zaten 5 dakikadır geziyor kuş.
Yok şimdi.
Bak patladı. Sesini duyuyorum arkadaşlar. Ay, yukarıda patladı. Ah yer az. Yukarıda patladı. Ya patladı. O gelmeye girmesi lazımdı yani o kuş.
İşte girmeyince orada kadar ama şimdi gelir. Başladı o.
Daha yeni mi başlıyor?
Tabii. Şimdi şova başlayacak bak. Şimdi sana şov yapacak.
Bu daha
Şimdi kadar ısınmaydı o.
bu daha fragmanlar diyorsun yani.
He.
<laughs> Vay vay vay.
Bak şimdi.
<laughs> Hadi bakalım.
He. Bak geldi işte şov. Bak dedim ya ben sana.
Yoruldu yoruldu kuş yoruldu ya.
He at at at. Bir de oraya at hadi. Hadi. He bir de oraya at tam olsun.
Kuş tüyde, kuş aşırı tüyde. Bu den sana onun için ne oldu?
Al al. Bak al. Sanki konacak ki baba. Nereye gitse konacak bak.
Yoruldu kuş ya yoruldu.
Ya.
Hı. Kuş tüyde ya. Böyle kuş uçurduğu zaman hataya meyilli.
Tamam hemen hemen kırpıyorum onu ben.
Bak anlatıyorum siz anlamıyorsunuz.
Tamam. Kardeş ben anlamam taklacı zaten. Bana şey olacak ya Adana olacak ya da şey karışma kuşu olacak.
Bu şekilde uçurmayacaksın Durmuş abi. Bu indiği anda bunu kır. Üçüncü aya.
Ya bunu ben sana uçurmayacaktım. Ben dedim ki sana bunu ben sana saklıyordum. Dedim şu tek kanadı atsa da diyordum. Biliyor musun?
Tabi bu son kanatta mı şimdi?
Son bir tane kanat var ya son kanat.
Of.
Durmuş abi of. İşte arkadaşlar öğrenecek.
Son kanatta son.
Son o 2-3 kanat bu kuş biraz da sesli kuş. Tüyde bu son 3 kanada geldi mi kes. Kuyruklarını da kes. Dizsin ondan sonra ya. Nasıl anlatayım ben size daha? Nasıl öğreteceğim bilmiyorum ki.
Doğru işte, yavaş yavaş öğreneceğiz kardeş.
Neyse arkadaşlar şu kuş indirmeye çalışıyoruz. İnsin bakalım da. Evet arkadaşlar bir seferin daha kaçırdı kuşun. Bunda iyi girdi. İki takla ama 10 metre falan gitti kuşumuz. Kuşlara yem vereyim ortaya çekeyim derken arkadan girdi. Evet arkadaşlar.
Millet böyle şov görseliyor bazen. Kuş kendi kendine kalkıyor ya.
Ya bu beyaz dişiyi ben sana verdim. Bak bu az yapıyor arkadaşlar bu olan beyaz dişimiz. 8 sefer 10 sefer falan yapıyordu. Yani 10-15 takla arasında 20-25 metre gidiyordu. Onu da Durmuş abi sevdiği için beyazları bunu da ona hediye ettik. Kuş hemen hemen nereden baksanız bir 8 aydır bir senedir uçmuyor o kuş. Ne getiriyorsun gene? Ne buldun?
Bunlar kardeş kara kuyruk fitilli. Bulana kadar çok çektim. Yani çok aradım.
Evet arkadaşlar Adanalıların bu Adana değil mi bunlar?
Bunlar şey karışma kuşu normal. Eskişini kuş kıyıp da uçuramıyorlar bunu Türkiye'de.
Bunlar Adana olmuyor mu?
Yok. Bunlar kara kuyruk fitilli.
Ya uçmuyor mu bunlar?
Suriye kuşu normal.
E?
Sürüde uçardı bunlar önce. Ama şimdi pahalı olduğu için uçurmuyorlar. Çok pahalı. Türkiye'de bile nereden baksan yani 2-3 bin euro, 2-3 bin TL'ye anca alırsın bence.
Evet. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bu kuşu çok aradım Almanya'da.
Şöyle göstereyim.
Yani aşağı yukarı yani yalan demiyorum ama 100 ile 300 euro arası bu kuş.
Değişik bir şey. Kafa kuyruk siyah. Evet.
Bak.
Şöyle Adanalı'ya benziyor. Adana bu Adana'da beslenen değil mi bunlar? Adana civarında beslenen.
Adana bizim o tarafta işte Urfa, Adana, Antep, Maraş.
Evet.
Bu karışma kuşu diyorlar bunlara. Bak.
Evet gayet gerçekten güzel kuş arkadaşlar. Şöyle tertemiz.
Yani bunlar aşağı yukarı 3-4 saat uçtuğu olur yani. 3 saat falan, 2 saat, 3 saat.
Vay maşallah.
He.
Oo.
Karışma böyle gökyüzüne çıkar aşağı yukarı bunları 50-100 50 tane 100 tane kuşu uçuruyorsunuz.
O zamanlar posta cinsinde de var arkadaşlar bunlardan.
Yani posta cinsi de diyebilirim de işte.
Gel. Yine bir tane yukarıda patladı.
Ya bunlar önce Türkiye Osmaniye'de hep bunlardan uçurlardı. Yani elvan derdik mesela bu Bağdat'ın çeşitleri ama şimdi pahalı olduğu için kimse uçurmuyor kolay kolay. Hep askeri kuş yani bu askeri kuşlar de şey bu posta kuşları var ya ona dönmüşler.
Evet. Evet. Hmm.
Ama yine de bunun özel şeyleri var.
Besleyicileri var.
Besleyicileri var. Tabii bunun zevki başka. Ben gitsem şimdi Türkiye'ye Allah izin verirse bundan sürü kuracağım.
Evet.
Yani bundan bir sürü kuracağım.
İsteyen arkadaşlar girsin bir Osmaniye, Urfa veya karışma kuşları desin. Seyretsin.
Zaten büyük bir ihtimalle YouTube'u
YouTube'da var. Mesela
bakan insanlar görüyordur ya.
Ertuğrul Hoca var Osmaniye'de. Yani onun da YouTube kanalı var arkadaşın. Hem öğretmen kendisi.
Evet.
Allah izin verirse gittiğimde ziyarete de gideceğim de geçen gittiğimde görüşemedim.
Gel. Kuşumuz da geldi bu arada.
Adam 400 tane uçuruyor. 400. Al gel al. Al işte arkadaş. Görüyor musun?
Ya kuş niye biliyor musun? O hata. Kuş oraya çekti de ondan. O kuş normalde oraya inmezdi.
Ya. Daha ilk defa iniyor.
Ben sadece
Dedim ya ben sana bak. Armut ağacına indim ben.
evet arkadaşlar. <laughs> Ağacı tuttu oraya. Şöyle gör. <laughs>
Şunu çek şunu. Gel. Gel oğlum gel. Baba Allah bak şuna bak. Yani tam da dediğin doğru senin taklacı şey de bak. Kuşa bak görüyor musun?
Bak, tüy sıkıntısı var.
Yürüyüş.
Kuşun bir de yukarıdan aşağı doğru indi. O şekilde.
Yürüyüşe bak. Evet arkadaşlar bundan olan olursa bana haber etsin ya.
Bak. Kuşun haline bakın arkadaşlar. Kuşun boynunda tüy yok. Kuyruğunda kuyrukları yok.
Aha baksana ne güzel.
<laughs>
Gel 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 gel. Gel.
Bayağı da zayıf düşmüş ama kuş ya.
Kırpayım bunu.
Kuş bayağı da zayıf düşmüş ama.
Dişi ama bu ha.
Dişi he. Bendeki de erkek.
Ya onu o zaman bırak ikisini bir.
İkisi kardeş ya. Aynı kardeşler.
Olmaz mı?
Aynı kardeş olmaz. İşte birini sana verdim uçur diye, birini ben uçuruyordum işte.
Ha.
Evet arkadaşlar. Durmuş abinin yanındaydık. Durmuş abinin kuşu gerçekten de güzel seferler yaptı kuş. Kuş çok aşırı tüyde. Benim oradaki çekimi yapacağız şimdi biraz sonra. Benim oradaki çekimi de bir videodan sonrası, bu videoyu bugün yayınlayalım. Benim oradaki çektiğim videoyu da yarın yayınlayalım arkadaşlar. Ona göre karar verin. Bakalım hangi kuş daha iyi bir seviyeye gelmiş. Bir sonraki videoda bizim bahçede görüşmek üzere. Selamlar, saygılar arkadaşlar.